Önerge üzerinde söz isteyen İzmir Milletvekili Sayın Mahir Polat. Buyurunuz Sayın Polat.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, torba yasanın 24. maddesi üzerine söz almış bulunmaktayım. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Belki de bu torba yasanın en sempatik maddelerinden bir tanesindeyiz. Bu maddeyle 640 sayılı gümrük personeliyle bazı düzenlemeler hakkında kanun hükmünde kararnamenin 39. maddesinde sayılan personellerle ilgili bir düzenleme yapılıyor. Bu personellere baktığımız zaman bunlar Gümrük Muhafaza Daire Başkanlarından başlayıp sıralı amirlerin tamamı ve memurları kapsadığı gibi kaçak istihbarat amirleri ve memurlarını, gümrük baş müdürlerini, baş müdür yardımcılarını ve müdürleri kapsıyor. Bunların üstün gayretleri sonunda bunlara ödenecek ikramiyelerin arttırılması söyleniyor. Fakat bunu da Maliye Bakanlığı'yla daha sonra belirlenecek bir yönetmeliğe atıfta bulunuyor. Gelin bugünlerde bunu hızlıca karara bağlayıp çıkartalım diyoruz. Değerli arkadaşlar, esasen kaçakçılık bugünlerde sıkça yaşadığımız bir sorun. Kaçakçılığın neden kaynaklandığına bakarsak caydırıcılığı ortadan kaldırmışız. 1932'de 1918 sayılı kaçakçılık yasasında kaçakçılıkla ilgili devletin iktisadi, idari, mali ve askeri yapısını, siyasi yapısını bozmak üzere yapılacak bugün yaşadığımız bu tip kaçakçılıklarda verilecek cezanın alt limiti 20 yılken şimdi 5607'de bu alt limit düşürülerek burada kaçakçılara karşı bir caydırıcılığı ortadan kaldırmışız yasalarımızda. Yine 1918'de memurlara ödül olarak yakaladıkları ödüllerinde bir üst limit koymamışız. Fakat 5607'de 2007'de yapılan yasada burada bir üst limit koymuşuz. Yıllık üst limit 120 gösterge rakamının memur aylıklarıyla çarpımının en fazla bir yıl içerisinde alabilecekleri rakam. Bu da 2-3 maaşa tekabül ediyor. Doğru bir şey değildir. Bununla ilgili kaçakçılığın men ve takibiyle ilgili memurların motivasyonunu kıran bir şeydir. Yine böyle bunlar üstün başarı falan deyip hamasi laflarla bu memurları kandıramıyoruz. Mesela bunların çok büyük sorunları var. Şimdi çıkartılmış olan yeni yer değiştirme yönetmeliğinde geçmiş dönemdeki yönetmeliklerin yarattığı mağduriyetler giderileceğine yeni mağduriyetler yaratılmış. Örneğin personelin aile birliğinin sarsan anayasayla aile bütünlüğü ilkesini ve 657 sayılı devlet memurları yasasına aykırı olarak bu maddede düzenlemeler yapılmıştır. Yine mazeret grubu başlığı altında mevcut mazeret taşıyan memurlar dahi önce tayinleri çıkartılıyor. Bunlar dava açıp geri dönebiliyorlarsa dönebiliyorlar, dönemiyorlarsa mağduriyet devam ediyor. Yine son yer değiştirme yönetmeliğinde 3 hizmet bölgesine ayrılıyorlar. Buralardaki Bir personelin birinci bölgede ne kadar süre görev yapacağı belli değil. Düşünün, ilkokula başlayacak bir gümrük personelinin çocuğunun nerede başlayıp nerede bitireceği belli değil. Bu hem aileye hem de çocuğa karşı bir mağduriyet yaratıyor. Yine devletin en çok gelir kazandığı, vergi topladığı kurum gümrüklerdir. Peşin toplanır buradakiler. Fakat gümrük memurlarına Ticaret Bakanlığı personeline ek ödemesiz emekliye yansıyan maaşı asgari ücret düzeyindedir. Bu ne demektir? Bu memurların almış oldukları mesai ve yolluk emekli maaşlarına yansıtılmıyor ve bunlar açlığa mahkum bir şekilde yaşamak zorunda kalıyorlar. Yine kaçakçılığın men ve takibinde etkin rol oynayan Ticaret Bakanlığı bünyesinde kolluk kuvvet olarak görev yapan gümrük muhafaza memurları diğer kolluk kuvvetlerden farklı olarak, yani jandarma ve emniyet mensuplarından farklı olarak silah tazminatı alamamaktadır. Bu mağduriyetin de giderilmesi keşke yapılıp konsaydı. Adli kolluk olarak görev yapan gümrük muhafaza ve kaçakçılık ve istihbarat müdürlüklerinde görevlendirilen gümrük muhafaza memurları adli kolluk eğitimi gibi çok özel eğitimler alarak bu görevi yapıyorlar. Bunlar da kaçakçılığın takibinde çok etkin rol oynarlar. Fakat bunların bu kadar üstün eğitim aldıktan sonra keyfi olarak amirleri tarafından kolluktan çıkartılıp ya da tayin oldukları yerde kolluğa alınmadıklarını görüyoruz. Bu da bu personel açısından motivasyonu kıran bir şeydir. Burada çok fazla bir şey getirmiyorsunuz bu maddeyle ilgili. Memurların hayatını değiştirecek bir şey yapmıyorsunuz. Onların hayatına dokunacaksak bunların silah tazminatlarını verelim. Emekliliğe esas ikramiyelerini, emekliliğin esas maaşlarına almış oldukları ek ödemeleri de ekleyerek ve tayinlerindeki bu tayin yönetmeliğindeki son olumsuz tabloyu da ortadan kaldırarak bunların hayatlarına dokunabiliriz. Çıkartacağımız ödül yönetmeliğinde bir an evvel geciktirmeden onların hak ettiği düzeye çekerek gerçekleştirelim diyorum. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.